Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz beraberinde Kadirli Kaymakamı Erdinç Dolu ile birlikte yapımı devam etmekte olan Karakütük Köyü, İlbistanlı Köyü ve Şabaplı Köyleri grup yolunda inceleme ve denetlemelere bulundu. İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Hamit Coşkun'dan yapılan çalışmalar hakkında bilgi alan Vali Yılmaz, yol yapımında çalışan personele kolaylıklar diledi. Vali Yılmaz incelemelerinin ardından yaptığı açıklamada şöyle konuştu.
Karakütük, İlbistanlı, Şabaplı ve Kösepınarı'na kadar olan bu 5 kilometrelik yolumuzda çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah 5-6 gün içinde tamamlamış olacağız. Şu ana kadar 51 kilometre sıcak asfalt, 25 kilometre beton asfalt ve 11 kilometre de ikinci kat asfalt yaptık. Gerçekten yoğun bir şekilde köyümüzün yollarının standartlarını yükseltmeye devam ediyoruz. Kendi betonumuz, kendi asfaltımız ve kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Gerçekten standartları da son derece yüksek. Kıymetli hemşerilerimizin huzur içinde, güven içinde seyahat edecekleri yollara kavuşturmak için gayretle çalışıyoruz. Bu yolumuzda yaptığımız bütün çalışmalarla inşallah her geçen gün daha iyiye, daha standartları yüksek yollara kavuşturmaya devam edeceğiz.
Osmaniye Valisi Erdinç Yılmaz, 11 Nisan 2006 tarihinde Şırnak ili Giresun'u Dağı'nda, bölücü terör örgütü mensupları ile çıkan çatışmada şehit olan uzman jandarma 3. Kademeli Çavuş Bahattin Kalaycı'nın ailesini Kadirli ilçemizdeki evlerinde ziyaret etti. Ziyarette Kadirli Kaymakamı Erdinç Dolu, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Tolga Nacar da yer aldı.
Selamun aleyküm.
Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun.
Şehidimizin annesi. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
İyi hamdolsun. Sen nasılsın?
Hoş geldin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Ziyaret sırasında Kur'an-ı Kerim okundu ve şehitlerimiz için dua edildi. Şehidimizin ailesinin hatırlarını sorarak bir süre sohbet eden Vali Yılmaz, şehidimizin ailesine Kur'an-ı Kerim ve bayrağımızı takdim etti. Vali Yılmaz ziyareti sırasında yaptığı konuşmada, şehidimize Allah'tan rahmet dileyerek, aziz şehitlerimize olan borcumuzu hiçbir zaman ödeyemeyiz. Şehitlerimizin hatıralarını yaşatmak, ailelerinin yanında olmak hepimizin boynunun borcudur. Kapımız, gönlümüz şehitlerimizin ailelerine her daim açıktır. Şehidimize Allah gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bu vesileyle şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabırlar diliyorum. Şehidimizin ailesi, Vali Doktor Erdinç Yılmaz ve protokol mensuplarına ziyaretleri için teşekkür ettiler.
Osmaniye Valisi Erdinç Yılmaz, İstanbul Bakırköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görevdeyken içinde bulunduğu ekip otosunun 29 Mayıs 2003 tarihinde trafik kazası yapması sonucu şehit olan polis memuru Arif Sert'in ailesini Kadirli ilçemizdeki evlerinde ziyaret etti. Ziyarette Kadirli Kaymakamı Erdinç Dolu, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Tolga Nacar da yer aldı.
Kaç yaşındasın Mustafa amca?
41'liyim, sen daha iyi hesaplarsın.
Maşallah. <laughs> Maşallah.
Maşallah hep öyle diyorlar. Sağ olasın.
Maşallah.
Ziyaret sırasında Kur'an-ı Kerim okundu ve şehitlerimiz için dua edildi. Şehidimizin ailesinin hatırlarını sorarak bir süre sohbet eden Vali Doktor Erdinç Yılmaz, şehidimizin ailesine Kur'an-ı Kerim ve bayrağımızı takdim etti. Vali Yılmaz ziyareti sırasında yaptığı konuşmada, şehidimize Allah'tan rahmet dileyerek, aziz şehitlerimize olan borcumuzu hiçbir zaman ödeyemeyiz. Şehitlerimizin hatıralarını yaşatmak, ailelerinin yanında olmak hepimizin boynunun borcudur. Kapımız, gönlümüz şehitlerimizin ailelerine her daim açıktır. Şehidimize Allah gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bu vesileyle şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabırlar diliyorum. Gaziantep Orman İşletme Müdürlüğü, yaz aylarında artan orman yangınlarına karşı farkındalık oluşturmak amacıyla 850 öğretmene eğitim verdi. Şehit Kamil Kültür Merkezi'nde düzenlenen eğitimde, orman yangınlarının önlenmesi ve yeşil bir gelecek için öğretmen ve öğrencilerin bilinçlendirilmesi hedeflendi. Orman İşletme Müdürü Veli Topçu, Gaziantep'te ormanlık alanların 1970'lerde %10'dan bugün %17'ye, 73 bin hektardan 120 bin hektara yükseldiğini belirtti. Ancak mevcut ormanları korumanın zor olduğunu vurgulayan Topçu, eğitimin önemine dikkat çekti. İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Mustafa Tumay, öğretmenlerin bu eğitimi meslektaşlarına ve 8 Eylül'de öğrencilere aktarmasını istedi. Kahramanmaraş Orman Bölge Müdürlüğü'nden Mehmet İşçi, orman varlığı, yangın nedenleri ve mücadele stratejileri hakkında bilgi verdi.
Ormancılık adına çok güzel çalışmalar yapılıyor. Ben şu bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Yani Gaziantep özelinde ormanlarımız artıyor, ormanlık alanlarımız artıyor. 1970'lerden bugünlere kadar 1970'li yıllarda %10 iken ormanlık alanımız bugün Gaziantep'te %17 civarında. Alansal olarak da yine 73 bin hektarlardan bugün 120 bin hektarlara çıkmış durumda. Yani mevcut ormanların 3'te 2'si kadar ağaçlandırma yapmış durumdayız. Asıl önceliğimiz bu ağaçlandırdığımız büyüklerimizin bize bıraktığı bu mirası, ormanlık alanları korumak. Bugün Gaziantep özelinde Dülük Baba'da, Burç Hayvanat Bahçesi'nde, Yamaçtepe'de gerçekten büyük emekler sarf edilmiş ve Antep'e şu an akciğer olmuş ormanlar tesis edilmiş. Biz mevcut ormanlarımızı maalesef korumakta zorlanıyoruz. O yüzden böyle bir bilinci, yani bir farkındalık oluşturmak için yani Milli Eğitim Bakanlığımızla bizim Orman Bakanlığımız beraber bir protokol yaparak böyle bir organizasyon düzenlemişler. Gerçekten yerinde doğru olduğuna inanıyorum. Burada amacımız tabii ki siz eğiticilere, öğretmenlerimize bir eğitim vermek haddimiz değil. Sadece birkaç farkındalık oluşturmak.
Andaki ormanları tehdit ediyor. Daha kötü o artık bildiğimiz gibi değil.
Ver Gökhan.
Diyarbakır'da park halindeki otomobilde çıkan yangın, itfaiye ekiplerince söndürüldü. Merkez Kayapınar ilçesi Talaytepe mahallesinde, park halindeki bir otomobilde, henüz bilinmeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle söndürülen yangın araçta hasara yol açtı.
Ver Gökhan.
İzmir'in Torbalı ilçesinde düşen eğitim uçağında bulunan pilot yaşamını yitirdi. Alınan bilgiye göre, Selçuk Efes Havaalanı'ndan eğitim için öğrenci pilot ile havalanan uçak, henüz belirlenemeyen nedenle Torbalı ilçesi Kırbaş mahallesinde mısır tarlasına düştü. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Ekipler, pilotun hayatını kaybettiğini belirledi. Uçağın, Türk Hava Kurumu'na ait Cessna 172 tipi eğitim uçağı olduğu öğrenildi. Sivas'ın Şarkışla ilçesinde bir kişinin yaralandığı motosiklet kazası güvenlik kamerasınca kaydedildi. HK yönetimindeki 58 AFF 484 plakalı motosiklet, Kayalıyokuş Mahallesi Cumhuriyet Caddesi'nde önüne çıkan motosiklete çarpmamak için manevra yaptığı sırada refüje çarparak devrildi. İhbar üzerine kaza yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralanan motosiklet sürücüsü Şarkışla, Devlet Hastanesi'ndeki ilk müdahalenin ardından Sivas'a sevk edildi. Kaza anı çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasınca görüntülendi. Kayıtlarda, HK'nın motosikletiyle ilerlediği sırada önüne çıkan bir motosiklete çarpmamak isterken, kontrolünü kaybedip refüje devrilmesi yer alıyor.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde devrilen yolcu otobüsündeki 27 kişi yaralandı. Ş.A. İdaresindeki 65 BJ 321 plakalı yolcu otobüsü, Tarsus, Adana, Gaziantep, TAG, otoyolunun Şanlıurfa-Gaziantep bölümü Suruç yol ayrımı yakınlarında devrildi. İhbar üzerine bölgeye polis, jandarma, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan 27 kişi, sağlık ekiplerince kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Van'dan hareket eden yolcu otobüsünün Hatay'a gittiği öğrenildi. Adana'nın Merkez Çukurova ilçesinde tırmanarak girdiği evden cep telefonu çalan şüpheli tutuklandı. Toros Mahallesi'nde 21 Ağustos'ta Cumali H'ye ait birinci kattaki daireden cep telefonu çalındı. Cumali H'nin ihbarı üzerine İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi, Hırsızlık ve Yankesicilik Büro Amirliği ekipleri olayla ilgili araştırma başlattı. Çevredeki binaların güvenlik kamerası görüntülerini inceleyen ekipler, şüphelinin zemin kattaki dairenin pencere ve balkon korkuluğundan tırmanarak birinci kattaki Cumali H'ye ait eve girerek hırsızlığı gerçekleştirdiğini tespit etti. Ekipler, görüntülerden yola çıkarak şüphelinin kimliğini belirledi. Gözaltına alınan zanlı Turan Ç., emniyetteki işlemlerin ardından sevk edildiği adliyede nöbetçi hakimlikçe tutuklandı. Güvenlik kamerası görüntülerine göre zanlı, yürüyerek apartmanın önüne gelip çevresini kontrol ettikten sonra, zemin kattaki dairenin pencere ve balkon korkuluğundan üst kattaki evin balkonuna tırmanıyor. Balkondan içeriye giren şüpheli, bir süre sonra aynı yerden inip yürüyerek bölgeden uzaklaşıyor. Başka bir binanın güvenlik kamerası görüntülerinde ise, şüphelinin daha sonra motosikletle yoluna devam ettiği görülüyor. İzmir'de veteriner hekimler Burak Antakyalıoğlu, İbrahim Süner, veteriner teknikeri Onur Süner ve doçent doktor Mümin Alper Erdoğan tarafından kurulan kök hücre merkezi, sağlıklı hayvanlardan alınan kök hücrelerle umutsuz vaka görülen hayvan hastalıklarını tedavi ediyor.
Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Teknokent'te kabul edilen ve KOSGEB'ten Ar-Ge desteği alan proje kapsamında, 3 yıl önce kurulan Mikrostem Laboratuvarında kedi ve köpekler için kök hücre üretiliyor.
Belli tedaviler uygulanıyor. Bazen bu tedavilere yanıt alınabiliyor. Ya yanıt alınamadığı durumlarda da kök hücre aslında kurtarıcı olabiliyor. Vakalar sahipleriyle görüşebilirler. Veteriner hekimlerle, bu deneyime sahip kişilerle görüşebilirler. Onlardan geri bildirimler alarak çeşitli hastalıklarda kullanımı konusunda hem kullanmayan veteriner hekimleri hem de hasta sahiplerini bu anlamda dikkatini çekmek isterim. Bir şans tanınması gerekiyor ve oldukça başarılı sonuçlar elde edeceklerinden emin olabilirler.
Merkezde 3000 kök hücre saklanıyor ve otolog, kendinden, ile allojenik, uyumlu vericiden, yöntemlerle tedavi uygulanıyor. Kök hücre, doku yenileme özelliğiyle özellikle medikal tedaviye yanıt vermeyen vakalarda etkili oluyor. Felç, böbrek, karaciğer, akciğer yetmezliği, diyabet, ortopedik sorunlar ve sinir sistemi hastalıklarında başarı sağlıyor.
Arka bacakları felç olan birçok hastada biz arka bacaklarını komple yürür pozisyona getirebildik. Bu bizim için büyük bir başarı diye düşünüyoruz.
Ekip, topallık gibi uzun süren sorunlarda ve felçli hayvanlarda hareket kabiliyetini geri kazandırdıklarını belirtiyor. Doçent Doktor Erdoğan, yöntemin yan etkisinin düşük, başarısının yüksek olduğunu ve veterinerlikte kullanımının artacağını vurguluyor.
Burada iki yöntem var. Yöntemlerden bir tanesi otolog, diğeri de alojenik kök hücre uygulaması. Sağlıklı olan donörlerden alıp da kendi bünyemizde çoğalttığımız hücreler var. Onlar kök hücre bankamızda bekliyor. Eğer hasta hayvan kendisinden doku alınacak bir pozisyonda değilse veya doku alınması istenmiyorsa o zaman halihazırda bankamızda olan sağlıklı hayvandan üretilmiş olan kök hücreleri naklediyoruz. Kök hücrenin doku rejenerasyonu özelliği var. Yani doku yenileme özelliği var. Tedavi uygulanırken medikal tedavi eğer ki yanıt vermiyorsa birçok vakada medikal tedavinin yanıt vermediği ama kök hücrenin iyileştirdiği hastalık gördük.
Hatay'ın Payas ilçesinde kuyumcuya silahla yağma girişiminde bulunan 3 şüpheli tutuklandı. Dörtyol Cumhuriyet Başsavcılığı, İstiklal Mahallesi Atatürk Caddesi'nde 23 Ağustos'ta bir kuyumcuya ikisi kasklı biri maskeli, 3 şüphelinin silahlı yağma girişiminde bulunması olayıyla ilgili soruşturma başlattı. Çalışma kapsamında, Payas İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, iş yeri sahibi HK'nın bıçakla karşı koyması üzerine altın ve paraları alamadan kaçan şüphelilerin kimliğini tespit etti. Şüpheliler TYÜ, SGE ile AI adreslerine düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen 3 şüpheli, nöbetçi sulh ceza hakimliğince yağmaya teşebbüs suçundan tutuklandı. Öte yandan olay anı iş yerinin güvenlik kamerasınca kaydedildi.
İzmir'de düzenlenen uyuşturucu operasyonlarında gözaltına alınan 13 şüpheliden 11'i tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, terör ve organize suç örgütlerinin finans kaynaklarının kesilmesi, uyuşturucu madde ticareti ve kullanımının engellenmesi amacıyla 29 Ağustos 1 Eylül tarihleri arasında 15 operasyon gerçekleştirdi. Yapılan aramalarda 180 kilogram kubar esrar, 1878 kök kenevir bitkisi ele geçirildi. 13 şüpheli gözaltına alındı. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden 11'i çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı. İkisi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Kayseri'de uyuşturucuyla mücadele kapsamında düzenlenen Şehit İbrahim Birol 12 operasyonu 5'i hükümlü 22 kişi yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, uyuşturucu sattıkları bilgisi alınan kişileri 3 ay teknik ve fiziki takibe aldı. Ekipler, 30 adrese 90 ekip ve 280 personelin katılımıyla eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda, uyuşturucu madde kullanmak ve uyuşturucu madde ticareti yapmak suçlarından 1 yıl 8 ay ile 24 yıl 2 ay 11 gün arasında değişen kesinleşmiş hapis cezaları bulunan 5 firari hükümlü ile 17 şüpheli yakalandı. Dedektör köpek Eta'nın da katıldığı aramalarda, çeşitli miktarlarda uyuşturucu ile hassas terazi, ruhsatsız tabanca, tüfek ve 61 fişek ele geçirildi. Hükümlüler, işlemlerinin ardından cezaevine teslim edildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan 17 şüpheliden 8'i ise, sevk edildikleri adliyede çıkarıldıkları nöbetçi hakimlikçe tutuklandı. Şanlıurfa'da doktorlardan ve hemşirelerden oluşan ekipler, mevsimlik tarım işçilerine çalıştıkları yerde mobil sağlık hizmeti veriyor. İl Sağlık Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre, Haliliye Sağlıklı Hayat Merkezi'nde görev yapan aile hekimi, hemşire ve ebelerden oluşan mobil ekipler, mevsimlik tarım işçileriyle ailelerinin aşılamaları, kadın, gebe, bebek, çocuk ve gençlik sağlığı izlemleriyle bulaşıcı hastalık, kanser, verem ve kronik hastalık taramalarını gerçekleştiriyor. Ekipler, iş yoğunluğu ve farklı nedenlerle sağlık merkezlerine ulaşamayan işçileri çalıştıkları alanlarda ziyaret ederek onlara sağlık hizmeti sunuyor. Açıklamada görüşlerine yer verilen Haliliye İlçe Sağlık Müdürü Salih Tavur, devletin sunduğu sağlık hizmetlerini hem tanıtmak hem de vatandaşları bilinçlendirmek için çalıştıklarını belirtti. Tavur, şunları kaydetti. Bugün ekiplerimizle birlikte biber temizleme alanlarında çalışan vatandaşlarımızı ziyaret ederek, kanser taramaları başta olmak üzere bağımlılıkla mücadele ve sağlıklı yaşam konularında bilgilendirme yaptık. Amacımız, erken teşhisin önemine dikkati çekmek ve toplumda farkındalığı artırarak vatandaşlarımızın sağlıklı yaşam sürmelerine katkı sağlamaktır.
Bugün ilçe sağlık müdürlüğümüze bağlı Sağlıklı Hayat Merkezi olarak halkımıza bu konuda bilgi vermek, sağlıklı hayat merkezlerini tanıtmak ve o konuda farkındalık oluşturmak amacıyla özellikle ilçe merkezine ulaşımda sıkıntı çeken ya da ulaşamayan vatandaşlarımıza biz kendimiz ekibimizle birlikte ayaklarına kadar gelip onlara bu konuda bilgi veriyoruz. Sağlıklı hayat merkezlerimizde özellikle kanser taramaları yapılmaktadır. Bu konuda Sağlıklı Hayat Merkezi bünyesinde sigara bırakma, diş eğitimi, kanser taramaları, psikologumuz, sosyal çalışmacımız mevcuttur. Biz onlarla birlikte ekip olarak buraya bugün Sırın bölgesinde mevsimlik işçi olarak çalışan vatandaşlarımıza gelerek onlara bu konularda bilgi vermek ve özellikle kanser taramaları ve bu konuda farkındalık oluşturmak için ekibimizle birlikte gelip bu arkadaşlara, vatandaşlara bu konularda bilgi veriyoruz ve farkındalığı arttırmak amacıyla gerekli bilgiler ve bilgilendirmeler yapıyoruz.
Afganistan'ın doğusundaki Kunar vilayetinde 31 Ağustos gecesi meydana gelen 6 büyüklüğündeki depremin ardından arama kurtarma ekipleri, depremden etkilenen bölgelerde çalışmalarını sürdürdüğünü açıkladı. Depremin ardından bölgeye gönderilen ekipler, Kunar genelinde arama kurtarma çalışmalarına devam ediyor. Bir vilayet yetkilisi, yönetimin insani yardım malzemelerini bazı uzak noktalara ulaştırmaya başladığını belirtti. Dağlık arazi, hasarlı yollar ve olumsuz hava koşullarının yardımları ulaştırmayı zorlaştırdığını aktaran yetkili, arama kurtarma ve yardım ekiplerinin tüm afet bölgelerine ulaşabilmek için çalışmalarını hız kesmeden sürdürdüğünü kaydetti. Yetkili, mümkün olduğunca araçlarla yardım malzemeleri gönderiyoruz. Fakat deprem nedeniyle ulaşımın aksadığı bölgelere helikopterlerle malzeme taşınıyor ve yaralılar hastanelere naklediliyor ifadesini kullandı. Afganistan'a komşu Pakistan, İran, Çin ve Hindistan ile bazı batılı ülkeler, depremin ardından Afganistan'a yardımda bulunacağını açıkladı. Hindistan Dışişleri Bakanı Subrahmanyam Jaishankar, Amerika Birleşik Devletleri merkezli X şirketinin sosyal medya platformundaki hesabından yaptığı açıklamada, insani yardımların hava yoluyla Afganistan'a ulaştırıldığını bildirdi. Aralarında battaniye, çadır, hijyen kitleri, su depolama tankları, jeneratör, temel ilaçlar, tıbbi malzeme ve gıda olmak üzere toplam 21 ton yardım malzemesinin gönderildiğini aktaran Jaishankar, sahadaki durumu izlemeye devam edeceğiz ve gelecek günlerde daha fazla insani yardım göndereceğiz ifadesini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Jeolojik Araştırmalar Merkezi, 31 Ağustos'ta Afganistan'ın Pakistan sınırı yakınındaki Celalabad şehrinin 27 kilometre kuzeydoğusunda, 8 kilometre derinlikte 6 büyüklüğünde deprem meydana geldiğini duyurmuştu. Afganistan Geçici Hükümeti Sözcüsü Zabihullah Mücahit, depremde hayatını kaybedenlerin sayısının 1411'e, yaralı sayısının da 3124'e çıktığını açıklamıştı.
Yerel yetkililer, bunun ülkeyi vuran en şiddetli depremlerden biri olduğunu belirtmişti. Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz, Samiye Bahçeli Anaokulu'nu ziyaret etti. İl Milli Eğitim Müdürü Aydın Albak'ın da yer aldığı ziyarette okul müdürü Murat Zülfikar'dan okul hakkında bilgi alan Vali Yılmaz, öğrencileri sınıflarında ziyaret etti. Çocuklarla bir süre sohbet eden Vali Yılmaz ziyaretinin ardından yaptığı açıklamada şöyle konuştu.
Sevgili çocuklarımıza hoş geldin diyoruz. Çocuklarımızın bu hafta alışma sürecinde olacaklar. Anaokullarımızın gerçekten çocukların okulları sevmesi, okul hayatının başarıyla geçmesinde ilk başlangıçların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve okul hayatını sevmesi, öğrenim, eğitim, öğrenim hayatına adapte olması, bu hayatı benimsemesi anlamında gerçekten anaokullarımız çok önemli. Samiye Bahçeli Anaokulumuzda sevgili çocuklarımızla birlikte olmaktan çok mutlu oldum. Başarılar diliyorum inşallah.
Mersin'de 16 yaşındaki Hiranur Nilgün Aygar'ın otomobilde tabancayla vurularak öldürülmesiyle ilgili gözaltına alınan 3 şüpheli adliyeye sevk edildi. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığınca, Aygar'ın 31 Ağustos'ta Merkez Toroslar İlçesi Akbelen Bulvarı'nda, park halindeki otomobilde öldürülmesine ilişkin yürütülen soruşturma sürüyor. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekiplerince olay günü gözaltına alınan cinayet zanlısı Hüseyin Arda Ş. ile yanındaki şüpheliler, N.Ç. ve M.Z.'nin işlemleri tamamlandı. Zanlılar, sağlık kontrolünün ardından adliyeye sevk edildi. Toroslar ilçesinde Hiranur Nilgün Aygar'ın park halindeki otomobilde öldürülmesine ilişkin soruşturma kapsamında Hüseyin Arda Ş., N.Ç. ve M.Z. gözaltına alınmıştı. Polis ekiplerince yapılan araştırmada, zanlıların, araçta öldürülen Aygar'ı önce Yenişehir ilçesi Fuat Morel mahallesindeki Müftü Deresi'nin üst tarafında bulunan otluk alana, sonra da saat 23.50'de Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürdükleri belirlenmişti. Ekipler, derenin üst tarafındaki alanda yaptıkları incelemede kan izleri tespit etmişti. Şüphelilerden Hüseyin Arda Ş'nin, asker eğlencesi dönüşünde araçta şaka amaçlı doğrulttuğu, ruhsatsız tabancanın kazara ateş alması sonucu Aygar'ın vurulduğunu öne sürdüğü öğrenilmişti. Aygar'ın cenazesi, Güneykent Mezarlığı'nda toprağa verilmişti. Mersin'in Mut ilçesinde kamyonetle çarpışan otomobildeki 4 kişi yaralandı. H.E'nin kullandığı 33 BCF 950 plakalı otomobil, Palantepe Mahallesi Mutkaraman Karayolu'nda MŞ idaresindeki 50 F 043 plakalı kamyonetle çarpıştı.
Ayakları sıkışık ablam, dur bakayım. Bak bir de.
Bir de diğerini asılır mısınız?
Tamam tamam abla. Dur.
Kazada otomobildeki sürücü ile eşi EE, çocukları EE ve SGE yaralandı. İhbar üzerine bölgeye 112 Acil Sağlık ve Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. Anne EE, araçta sıkıştığı yerden itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla çıkarıldı. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırıldı.
1, 2, 3, haydi. Hadi kaldır. Hadi. Geldin abla. Geldin ablam. Hadi. Tamam. Ayakkabıyı boş ver sen abla. Abi sedye getir. Abi sedye. Gel abla. Gel. Bekleyin. Durun durun durun.
Milli atlet Kayhan Özer, Tokyo ve Paris'in ardından 2028 Los Angeles Olimpiyatlarına da kota alabilmek için çalışmalarını sürdürüyor. Olimpiyat hedefiyle antrenmanlarını Adana'da sürdüren Kayhan'a milli takım arkadaşı Oğuz Uyar da eşlik ediyor. Tokyo 2020 Olimpiyat Oyunlarında 4x100 bayrak takımında mücadele eden, Paris 2024 Olimpiyat Oyunlarında da Türkiye'yi 100 metre kategorisinde temsil eden Kayhan, 2028'deki olimpiyatlarda da yer almak istiyor. Milli atlet Kayhan Özer, atletizmde 12 yıldan bu yana üzerine hep daha fazlasını koyarak ilerlemeye çalıştığını söyledi. Yarışmalarda başarılı olabilmek için çalışmalarını sıkı bir şekilde sürdürdüğünü anlatan Kayhan, şu anda hedefinin de Los Angeles Olimpiyatları olduğunu belirtti. Kayhan, katılacağı yarışlarda en iyi performansını göstermeye çalışarak olimpiyat için kotayı alacağına inandığını vurgulayarak şöyle konuştu.
Paris Olimpiyatlarına 100 metrede kota aldım. Tabii büyük olarak hedefimiz yine 2028 Los Angeles Olimpiyatları. İşte nasıl 100 metrede Paris'te ülkemizi temsil ettiysek yine oraya gidip tabii ki biraz daha iyi koşup hani Los Angeles'ta tur atlamayı, final koşmayı hedefliyoruz. 100 metre atletizmin en popüler branşı. Dünyanın en hızlıları orada yarışıyor. Yani şöyle, siz 100 metrede Türkiye şampiyonu olduğunuzda aslında Türkiye'nin en hızlı koşan adamı oluyorsunuz. Böyle bir size verdiği bir ünvan var. O yüzden hem popüler hem de zor biraz. Öyle Paris Olimpiyatlarına 100 metrede kota alabilmek zordu ama bunu da başardık.
Paris Olimpiyatlarına 100 metrede kota alabilmek zordu ama bunu başardık, ifadelerini kullandı. Kayhan, antrenmanlarını arkadaşı Oğuz ile sürdürmenin birbirlerini motive etme açısından daha iyi olduğunu kaydetti.
İki blok çok iyi.
Osmaniye'de otogarda babası tarafından av tüfeğiyle vurulan kadın yaralandı.
Osmaniye Şehirler Arası Otobüs Terminalinde MK, henüz bilinmeyen nedenle kızı Nilgün K'ye tüfekle ateş etti. Saldırının ardından çevredekiler zanlıyı darbetti. İhbar üzerine olay yerine 112 acil sağlık ve polis ekipleri yönlendirildi. Yaralanan kadın ve babası ambulanslarla Osmaniye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis ekiplerinin otogardaki incelemesi sürüyor.